Efsanevi bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Oyunda felaket şeyler yapıyorum. Gerçekten inanılmaz şeyler yapıyorum. İnanılmaz cevherlerle dolu bir video ve böyle videoların devamı için herkes bir like atsın. Daha fazla bilgilendirme, taktik, detaylandırma. Oyunda bugün hepiniz uçacaksınız bugünden itibaren. Herkes bunları yapsın. 3-4 günde 100.000 cevher falan kastım. Gerçekten inanılmaz. Dün attığım videoya sadece 751 beğeni gelmiş. Videoyu sevmişsiniz ama böyle çok fazla ilgi görmedi. Kadro kurma videoları uzun zamandır gelmiyordu ve acayip de özlenmemiş sanki gibi geldi. Ama 751 like gelmiş dün. Bugün bir toparlanmamız lazım. Acilen çok hızlı bir şekilde herkes like atsın arkadaşlar. Ekrana tıklayıp buradan herkes like atsın. Yarın orta sahalar geliyor. Muazzam bir video yapacağım size yarın. Acayip güzel bir video yapacağım. Ne kadar like gelirse o kadar paket açıp o kadar güzel oyuncular çıkaracağım. Söz veriyorum. O yüzden bugün like'ları yardırın. Herkes like atsın bu videoya ve aşağıdan da yorumları da bekliyorum hepinizi. Yorumlarınızda inanılmaz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Burada mükemmel bir video. Bakın mesela videoyu seven birisi şöyle yazmış. 2019'dan beri izliyorum bu sıfırdan kadro kurma videolarını ve çok iyidir demiş. Gerçekten inanılmaz. Barcelona çok istemişsiniz arkadaşlar. Barcelona da yapabiliriz. Fenerbahçe Galatasaray kesin yapacağım. Bir transferler falan bitsin, ona göre yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, bugün de Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçı var aslında ama hiç yeni transfer falan yapmadığı için kadro kurmak istemedim şu anda. Bir transferler gelsin, öyle kadrosunu kurarız. Gelecek mi onu da bilmiyoruz tabi. Ben ne yapıyorum oyuna girip? Benim şimdi arkadaşlar biliyorsunuz son paket açımlarından sonra neyim vardı hesapta? 20 bin, 30 bin, 20 bin falan cevher vardı. Bak bu hesapta 55 bin var. Bu hesapta 64 bin var. Bu hesapta 44 bin var. Yani 20 bin falan cevher vardı bütün hesaplarda. 100 bin cevher kastım. Nasıl yaptım bunu? 3-4 günde yaptım. Nasıl oldu bu? Oyun mükemmel arkadaşlar. Genleri yükselttikten sonra ben hemen Division Rivals'a giriştim. Onu da hemen anlatacağım. Aynı zamanda bugün paket açılımı da yapacağız. Hatta böyle bir paket açılımıyla başlayalım. Sonrasında ben size detayları vererek anlatacağım arkadaşlar. Bugün zaten çok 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 uzun kalmayacağız. Şöyle bir buradan bir liglere geliyorum. Lig ödüllerini almış mıyım ona bir bakayım. Bu benim yanın yan hesabım. Yanın da yanı olan hesabım. Bu arada ligi göstereyim size. Ligi göstermek istiyorum. Minimum 117 gen olmanız gerekiyor lige gelmek için. Hepinizi bekliyorum. Lige gelin. Turnuvaları her gün başlatmaya başladık. Oynamayanları her gün atıyoruz. Turnuvalarda oynayacak ve 117 gen üstü olan herkes gelsin. Bakın kaç kişiyi ligden çıkardım. Oynamayanları ligden çıkardım. 42 kişi var. Başvuru falan sistemi yok. Direkt başvurduğunuz anda geliyorsunuz. 117 artı gelseniz Koray Ligi 42 kişi var. Şu anda lig sloganında düzenli oynamayanlar düzenli olarak ligden atılacak. Ligin fotoğrafı da bu. Lig sloganı benim arkamda yazıyor ama bu şekilde düzenli oynamayanlar düzenli olarak ligden atılacak şeklinde. Direkt başvurduğunuz anda 117 genin üstündeyseniz ve ligde olmadıysa gelebileceksiniz arkadaşlar. Turnuvaları da oynayacaksanız gelin, çünkü oynamadığınız anda direkt atılacaksınız. Boşu boşuna gelmeyin. Şimdi burada yeni bir turnuva başlamış. Herkes oynasın abi. Videoyu da izliyorsanız herkes oynasın. Turnuvaları paso full kazanalım istiyoruz. Yükselerek devam ediyoruz. Ve şimdi arkadaşlar bu hesaptayız. Bu hesapta sizlerle beraber hem uzatmalar hem de draft hesabı açacağız. Bu benim en yan hesabım. Bu hesabı bilen biliyordur. 6 tane draft kalmış. Ben de 6 tane paket ayarladım. Ve hemen sizlerle beraber paket açılımı yapıyorum. Kastığım cevherler vesaireyi de paso full size göstereceğim. Şimdi bir toty draft geliyor. Bakalım, herhangi bir artış yaşanmadı zaten. O yüzden bir şey beklemiyordum. Bir paket daha geliyor. Buradan da gelecek.
Yine hiçbir artış yaşanmadı. Şöyle güzel bir oyuncu çıkarmak istiyorum bu hesabı. Bu hesapta da Division Rivals kasmak istiyorum. Bu arada yola gittik ama hiçbir şey artmadı. 115 hacı mı geliyor? Yok, Lewandowski daha önceden çıkmış demek ki. Lewandowski çıktı abi, inanılmaz. Başa sardık bir de. Yani Lewandowski hem hiçbir şey arttırmadı hem boşu boşuna geldi. 4 tane daha açacağım ben yine de. Ben yine de 4 tane daha açacağım. Abi bakarsınız belki bir 117 bir şey falan çıkartırız. Bilmiyorum. Bir paket açılımı yapıyorum sizlerle beraber. Bu videoda paket açılımsız olmasın. Ama asıl paket açılımı yarın sizlerle olacak. İnanılmaz bir paket açılımı olacak. Abi hiçbir şey artmıyor. Artık gözükmüyor mu yoksa artmıyor mu? Yani yeterince açmış mıyız yani? Ben bunların hepsini çıkarmış mıyım arkadaşlar? Bilmiyorum. Gerçekten hiçbir şey artmadı. Şimdi bir arma kısmında böyle bir artış yaşanmadı mı yani? Ben onu merak ediyorum. Armaya bir bakabilir miyiz ya? Aa, 65'te 65 kalmış. Hepsi daha önceden çıkardığım oyuncularmış. Şimdi uzatmalara gireceğim. Uzatmalardan da paket açılımı yapacağım bu hesaba. Bu hesapta abi yardırıyoruz. Bu hesapta coşturuyoruz. 38.000 uzatmalar fişlik paket açılımı yapacağım size. İnanılmaz bir paket açılımı olacak. Hiç merak etmeyin. Keyfinize bakın. Şimdi abi ücretsizi bir açıyorum. Ücretsizi aslında her gün bütün hesaplarda açmamız lazım bu arada. Geliyor 1000 puan. Tamam, aldım 1000 puanımı. Hemen onayladım. Devam et diyorum. Ve buradan toty seçimi diyorum. 4000 puan burada var. Bakalım 4000 puana ne gelecek? Ben kadroya koyacak oyuncular istiyordum ama maalesef çıkartamadık. 112 Antony geldi. Alalım. 4000 puanlık paketten 112 Antony fena değildir yani. Bu arada onu da söyleyeyim. Bir paket daha geliyor. Bir 4000'lik daha geliyor. Bakalım buradan ne çıkacak. Hadi oğlum benim ne geliyor? Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler de çıkabiliyor. O yüzden 112 Antony'ye okeydik. Ve bir de buradan geliyor. Buradan da bir şey çıksın abi. Şöyle bir 115 kadroya koyacak bir oyuncu istiyorum. 115 kadroya... Oo hocam bizi bitirdin. Barcola alalım. Çok kötü çıktı. Çok kötü çıktı. Bu hesabın bir kadrosunda sizlerle beraber bakalım. Bu hesabı da ufaktan böyle çok az geliştirmek istiyorum. Bu hesabın Division Rivals'ları zaten acayip düşük durumda. Yani o yüzden çok da fazla bir şeye gerek yok. Bu hesap her türlü gelişiyor ama çok geri kaldı tabii. Division Rivals'tan bu hesaba da cevherler kasacağım. Cevher kasmaktan acayip zevk alıyorum çünkü. Acayip zevkli bir şey. Bu yüzden bunların hepsini yapacağım. En fazla 113 çıkması da beni üzdü ama görmüş olduğunuz gibi buradan bir şeyler arttı. O güzel oldu. Bak sol kanat yokmuş, güzel oldu bu arada. Bu hesabı yine geliştirdik. Ben bu durumdan dolayı memnun kaldım. İnanılmaz memnunum. Hemen geliyorum. Sol kanatım burada. Görmüş olduğunuz gibi Lewandowski'yi de kadroya koyalım. Lewandowski de daha yeni çıkmış. Niye böyle oldu o zaman? Lewandowski bizde niye hiçbir şey arttırmadı abi? Yeni çıkmış adam. Gerçekten çok ilginç. Oğlum kadro bu arada fena değil ha. <laughs> Gerçekten fena değil. 113, 114, 114, 115 kayıt var. Derece yükseltme şeyin puanım mı yok benim? Evet, bu puan yokmuş. Bu hesaptaki kötülük, bu kadroyu o yüzden geliştiremeyeceğiz abi. Aslında derece yükseltme puanlarını da kasarız bu arada. Şöyle hemen ana sayfaya geliyorum. Arkadaşlar o kadar felaket bir şey ki şimdi göstereceğim. Buradan hemen teknik direktör modu maçı başlatacağım. Her şey en kötü durumda zaten. Bu hesapta hiçbir şey kasmadık. Bu hesap benim oynamadığım hesabım zaten. Asla oynamıyorum. Sadece ödül ödül gelince toplayıp paket açıyorum. Şimdi şöyle bir bakalım teknik direktör moduna. Bakın arkadaşlar.
Pro 5'e çıktığımızda yine yükseleceğiz. Gümüş 3'e çıktığımızda yine yükseleceğiz. Bronz 1'de 1000 cevher daha alacağım ben şimdi. Gümüş 3'te bir daha 1000 cevher alacağım. Sonra Pro 5'e çıktığımda bir daha 2000 cevher alacağım bu sefer. Sonra geleceğim buraya yükseldiğimde bir 2000 daha alacağım. Böyle böyle acayip uçabiliyoruz ve ben kaç gen hesapla neler yapılabildiğini şimdi size göstereceğim. Oyuna girdiğimde ben ne yapıyorum onu göstereyim. Şimdi önce aktivitelere giriyorum abi. Ben bu 100.000 cevheri 3 günde nasıl kastım? Aktivitelere geliyorum. Burada görevler oluyor. Buradaki görevlerin hepsini açıyorum. 60 cevher, 40 cevherlik falan görevleri açıyorum. En sonunda zaten hepsini yapınca 300 cevher veriyor. Girişteki ödül de neyse onu alıyorum, topluyorum. Aşağıdan da cevher veriyor. Girişten de bazen cevher veriyor. Gayet güzel. Bunları yaptık, tamam mı? Ben ne yapıyorum? Oyuna girip her gün ne yapıyorum bunu gösteriyorum. Yıldız bileti de zaten otomatik onları yapınca gelişiyor. Buradaki görevler kısmı bakın neredeyse hepsi bitti. Sadece 15 gün giriş yapma kaldı yani. Bütün hepsi bitti. Bütün puanların hepsini aldım. Her şeyi kazandım. Gerçekten o kadar güzel ki. Yani yükselttiğimden beri oyundan acayip keyif alıyorum. Bayağı bir oyunda vakit geçiriyorum. Bayağı bir şey yapıyorum. Şimdi Division Rivals'ta ne oldu? Bak hepsi Pro'daydı. FC şampiyonu karşı atak. FC şampiyonu teke tek efsanevi 3 teknik direktör modu yaptım. Ve bakın arkadaşlar FC şampiyonunu 118 gen hesapla çok kolay yapabiliyorsunuz. 116 falansa da FC şampiyonunun bir öncesine gelirsiniz ama FC şampiyonuna gelmeniz çok önemli. Çünkü 10.000 cevher veriyor abi. Bak ben şimdi buraya da çıkmak istiyorum ama birazcık daha gen arttırmam lazım. Muhtemelen 119-120 gen yaparsam FC şampiyonu 10 yıldıza da çıkarım. O yüzden orta sahalar geldiğinde açacağımız paketlerle gen yükseltmemiz çok önemli. Bayağı bir gen yükseltmek istiyorum. Ve burada arkadaşlar aynı zamanda derece yükseltme puanı ödülleri falan da veriyor. Kadromuzu geliştirebilmemiz için inanılmaz güzel ödüller veriyor. Teke tekte bu arada kadromu daha fazla yükseltmeden de belki 10 yıldız yapabilirim. Teke tekte çünkü kendi bilek gücümüz iyi ise, kendimiz iyi oynuyorsak 118 gen kadroyla da daha da fazla yükselebiliriz arkadaşlar. Herkes yapsın. Bakın buralar çok önemli. Acayip cevher dağıtıyor. Yani inanılmaz miktarda cevher dağıtıyor arkadaşlar. 10.000 cevher, 10.000 cevher. Benim şu an arkamdan göremiyorsunuz. Her yer 10.000 cevher. Bakın arkadaşlar arkamda 10.000 cevher. Burada bir tane daha açıyorsunuz. Burada da 10.000 cevher var. Burayı açıyorsunuz. Burada yok. 40'ta bir daha 10.000 cevher var. Burada 500 derece <laughs> yükseltme puanı veriyormuş. Bu arada bu hesapta bütün derece yükseltme puanlarım benim bitmişti arkadaşlar. Ve burada 3200 derece yükseltme puanım oldu. Yani galiba iki oyuncuya yakın fullleyebilme imkanım oldu sıfırdan. İnanılmaz bir şey. 5 şey yapma imkanım oldu. Yani yükseltmede sıfırlamıştık. O kadar kastık ki inanılmaz oldu ve kasmaya da devam edeceğiz. Ve aynı zamanda kaç cevherim oldu bakın. Ne yaptığımı yapmaya devam edeceğim. Önce arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Bütün görevleri açtım ya. Teknik direktör moduna giriyorum. Teknik direktör modunda 5 maç atıyorum. Tamam mı? 5 maç attım. Bütün hesaplarda bakın her hesapta. Burada daha şu ana kadar 4 maç atmışım. Çünkü başka şeyler oynadım. Sonra sıfırdan FC hesabını göstereyim. Sıfırdan FC'de o kadar yükselmiş durumda değiliz. Daha özellikle karşı atak falan bayağı geri kaldı. Çünkü bunları sadece bilgisayardan oynayabiliyorum. Diğerini telefondan da oynayabildiğim için rahat rahat yapabiliyorum. Buradan oyna diyoruz. Buradan da teknik direktör modunda görmüş olduğunuz gibi 5 maç yapıyorum. Bunları zaten çoktan yapmışım. Burayı da yapmışım. Bunlardan da 10.000 cevher alabilirim eğer FC şampiyonu yükselirse. Burası, bu hesap zaten çok az kalmış ama hesabımın gücü yetecek mi bilmiyorum. Burası da çok fena kalmamış yani. Gerçekten efsane bir durum.
Bu şekilde ilerleye ilerleye teke teke de giriyorum. Karşı atağa da giriyorum. Ne kadar oynayabilirsem oynuyorum. Hepsini en az 5 kere oynamaya çalışıyorum. Sonra oyna diyorum abi. Oyna dedikten sonra Division Rivals değil, canlı etkinlikler. Canlı etkinliklere girdikten sonra ne yapıyoruz? toty 26'ya giriyorum. Toty 26'da yaptıklarıma şimdi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın toty 26'da ben ne yapıyorum? Onu hemen size göstereyim. Toty 26 da gerçekten çok önemli. Çok efsanevi şeyler var. Toty Forvet'i bitirdim. Hatta elimde de 1000 puan var. Yani o kadar güzel kastım. Zor kısmı oynuyorum. Normal kısmı oynuyorum. Ve kolay kısmı oynuyorum. Çılgın oynamıyorum. Uğraşmak istemiyorum abi çılgınla falan. 60 fiş veriyor ama gerek yok abi. Bir sürü görev veriyor. Buradaki her şeyi tamamladım. Fullledim. Bütün ödüllerin hepsini topladım abi. Çok güzel bir şekilde. Buradaki iki reklamı da izliyorum. Tamam. Toty ikonlarını yapmıyorum. Toty ikonlarını ilk 2-3 gün yapmıştım. Çok büyük bir ödül yok abi sonunda. Yani burada sadece bize birazcık şeyler veriyor. Derece yükseltme puanları falan veriyor ama Division Rivals'ta zaten o kadar çok veriyor ki bunlar böyle azar azar birikse aslında güzel olur ama bir de 200 de cevher veriyor. Yani 200 cevher de fena bir şey değil her gün almak. Yani etkinlik sonuna kadar 8000 cevher falan yapıyor abi. 40 gün boyunca alırsınız 8000 cevher. 8000 cevherle de 2 tane fiş alırsınız. Hatta 3'e yakın fiş alırsınız ve 3 tane paket açarsınız ama bunun sonundaki ödül çok büyük değil. Ve 20 gün yapsak yetiyor. O yüzden ben şu anda birazcık buraya girmiyorum. Buraya girmeye üşeniyorum açıkçası. O yüzden girmiyorum ama girip yapabilirsiniz siz üşenmiyorsunuz. Ben de 3 tane hesap var. Hepsine birden oynuyorum zaten. Sonra buraya geliyorum. FC Points ve cevherlere geliyorum. Ve buradaki cevherlerden 3 tane reklamımı bütün hesaplarda kesinlikle izliyorum abi. Kesinlikle ve kesinlikle. Yani bunları yapmazsak olmaz. FC Draft kuponu burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 64.000 cevherim oldu. Ve elimde ne kadar kupon var? Bütün hesapları sizlere göstereyim. Bakın hesaplarda minimum 10 puan her zaman tutuyorum abi. Hiç acele etmiyorum. Hiç böyle o anki canım istiyor diye paket açmıyorum. Hiçbir şekilde elimde tutuyorum. Orta sahaları bekliyorum. Forvetleri zaten artık yeterince açtık ve orta sahaları bekliyorum. Yarın EA 10 fiş dağıtacak mı etkinlik geldiği gün gibi bilmiyorum ama bakın elimdeki fişler. Burada 14 tane fiş var. Burada 16 tane fiş var. Burada da niyeyse 13 fiş var. Burada da en az 14 tane olması lazım aslında ama burada da 13 tane fiş var arkadaşlar. Bu arada şu hesaptaki teke tek maçı yine galip geliyoruz. Kazanacağız ve yükselmeye devam edeceğiz. Ya burada arkadaşlar bunlarla beraber bayağı efsanevi şeyler yapabiliyoruz. Yarın en az bütün hesaplarda 10'ar paket açacağım arkadaşlar. Yani bütün hesaplarda 10'ar paket açacağım. 30'ar bin cevher basacağım ama şöyle bir şeyden korkuyorum abi. Yani korkuyorum değil, çok istediğim bir şey var. O da şu ki yani orta sahalar geldiği zaman da 10 draft fişi versin. Yani orta sahalar gelince de defans gelince de Ultimate Toty gelince de 10.000 draft fişi, yani 10 draft fişi EA versin. 30.000 cevher değerindeki 10 draft fişini EA versin. Çünkü abi çok önemli. Etkinliğin başında verdi. Forvetleri güzel güzel açabildik. Ben yine cevherlerimi kastım. Yine güzel bir cevherle giriyoruz. 10'ar bin cevher yarın yine alacağız. Division Rivals'tan da cevherleri alacağız. Her perşembe günü EA 10.000 cevher veriyor biliyorsunuz. Ligden 10.000'e yakın cevher gelecek. Oyna kısmından da alacağız. Yani 11.000, 12.000 cevher falan yarın da alacağız zaten bütün hesaplara. Burası 74.000'i geçecek.
Burası 55 bin, 65 bini geçecek. Burası 55 bini geçecek. Yani bu şekilde abi inanılmaz bir şekilde ilerleyeceğiz. Ve bütün hesaplar yine en az 2 kere 30 bin puanlık, yani en az 20 tane daha ekstra. Şu an hesaplarda zaten 16, 14, 13 tane falan var. Bir de 20 tane daha draft fişi alınabilir duruma gelecek. Bunlar hiç para yatırmadan sadece oynayarak yaptıklarım benim arkadaşlar. Ve Division Rivals kasmaya da devam edeceğim videodan sonra da. Buradaki teknik direktör modunu falan görüyorsunuz. Buradan da efsanevi 3'ten bütün hesaplarda arkadaşlar yine maçları başlatayım. Sonra da videonun sonuna geleyim. Yani buradaki efsanevi üçleri bütün hesaplarda sizlerle beraber FC şampiyonu yükseltirsem bütün hesaplara ekstradan bir 10.000 cevher daha gelecek. Bunları denemeye devam ediyorum. Burası birazcık uzakta. Çok zorlaşıyor gittikçe maçlar. 118 gen FC şampiyonuna birazcık çıkması zor oluyor ama yine ben çıkmaya çalışacağım abi. Bakalım neler olacak. Karşı atakları falan da kasmak daha kolay zaten. Onlar da geniniz yüksek olduğu sürece, 118'i falan geçtiğiniz sürece kolay. Biraz düzenli oynayın. Yavaş ilerleyin arkadaşlar. Elinize fiş geçtiği anda paket açmayın. Oyundan daha da zevk alın. Birazcık kendinizi sıkı tutun. Bekletin. Görevlerinizi yapın. Kadronuzu yavaş yavaş güçlendirin. Elinize direkt oyuncu gelince bütün her şeyi basmayın. Bir planlı bir şekilde yükseltin kadronuzu. Gerçekten güzelce yükselir ve TOTY'de çok güzel şeyler alırsınız. Hem de bunları yükselttiğiniz zaman arkadaşlar gelecek etkinliklerde de sizin baya güzel ödülleriniz oluyor arkadaşlar. FC Şampiyon'a ben şimdi bütün her şeyi yükseltirsem diğer etkinlik geldiği zaman EA bana baya bir cevher dağıtacak. Yani 10.000, 10.000, 10.000 her yerden cevher, ikişer binler, binerler, bilmem neler falan. Bütün hesaplarıma 30'ar bin cevher falan gelecek yani en az. Bayağı bir yani 30'ar bin hepsine gelecek. Bir de üstüne ayrıyetten de 10 bin 15 bin daha falan daha en az gelecek. 50'şer bin cevher falan gelecek hatta. Yani o yüzden bunların hepsini yapın arkadaşlar. Bakın ben bütün maçları şu anda başlatıyorum. Ve bunları da FC şampiyonu yükseltebilirsek bir 10'ar bin daha gelecek dediğim gibi. Ama karşı ataklarla falan zaten onlardan da ilerleyebiliriz. Bu hesaba da şu anda 1000 bin cevher geliyor. Gayet güzel bir şekilde. Bu arada saatte Kral Emre abone oldu, hoş geldi yazdı görmüş olduğunuz gibi. Sizler de abone olursanız benim video çektiğim ana denk gelirse sizin de aboneliğiniz ekranda o şekilde çıkabilir. Bunu da arkadaşlar unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu oyunu bu şekilde oynayın. Başka ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Yani anlatmadığım bir şey var mı bilmiyorum. Haftalık görevleri yapın. Division Rivals çok önemli bir hal aldı. Division Rivals çok az ödül veriyordu. Artık Division Rivals'ın ödülleri çok arttı. Yani klasman yükselmenin değeri acayip arttı. EA acayip ödül dağıtıyor Division Rivals'tan. O yüzden arkadaşlar bunları yapın. Ben burada görmüş olduğunuz gibi bütün maçları başlattım. Kasılmaya, coşmaya devam ediyorum. Like atın böyle videoların taktiklerin devam etmesi için. Abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.